Mükemmel ebeveyn diye bir şey yoktur. Her zaman yaptıkları veya yapmadıkları bir şeylerle bizi hayal kırıklığına uğratırlar. İnsanlar kendi hayatlarını kontrol edemediklerini hissettiklerinde başkalarını kontrol etmeye çalışırlar. Hepimiz annelerin bizi dünyaya getirirken, bize bakarken, bizi beslerken, güvende tutarken çektikleri acıyı, fedakarlığı içgüdüsel olarak biliriz. Peki ya bu emekleri sömürmek isteyen ve daha çok küçük yaşlarda size manipülasyonu da öğreten aynı anneler olunca ne olacak? Bugünkü video toksik ebeveynlerden, özellikle toksik annelerden bahsedeceğim. Haftaya da narsist ve toksik babalardan <laughs> bahsediyor olacağız. Gelin annelerimizden öğrendiğimiz bazı manipülasyon tekniklerine biraz yakından bakalım. Teknik 1. Mağduriyeti bir silah olarak kullanmak. Annemden öğrendiğim ilk teknik fiziksel ya da duygusal zayıflıkları birer silaha dönüştürmek. Yaşadığı zorluklar üzerinden seni borçlu hissettirme. Ben zaten çok zor bir hayat yaşadım. Bir de sen böyle yaparsan gibilerinden. Belki kendi ailesinden, belki kocasından, <laughs> yani babanızdan yaşadığı zor hayat onun dünyasında sadece bir zorluk değil, aynı zamanda bir yönetim aracına dönüşür. Ne zaman kendinize bir alan açmak isteseniz, konu hemen ben zaten çok zor bir hayat yaşadım, mutlu olamadım, sen de beni mutsuz etmeye çalışıyorsun gibi bir duygu sömürüsüne bağlanır. Bir anda onu eziyet eden insanlarla bir bulursunuz kendinizi. Burada yapılmak istenen şey şu: sizin doğal olarak koymak istediğiniz sınırlarınızı onun hayatındaki eziyetleri, zorlukları kullanarak bir ceza gibi hissettirmek. Siz sadece kendi hayatınızı yaşamak istersiniz ama o sanki ona yapılmış bir haksızlık gibi bunu paketleyip önünüze koyar. Böylece her hayır cevabınız vicdanınızı zorlayan bir savaşa dönüşür. Teknik 2. Genelleme ve etiketleme. Bir sınır çizdiğinizde hemen bencil ve hayırsız damgasının vurulmasıdır. Sizin isteklerinizin bir önemi yoktur. Eğer onun istekleri doğrultusunda gitmiyorsanız bencil damgasını yemeniz kaçınılmazdır. Örneğin kendi odana çekilip dinlenmek istemen, evdekileri hor gördüğün anlamına gelebilir. Geçen hafta onların isteklerini yapmış olmanızın bugün bir kredisi yoktur. Bugün sadece kendi istediğiniz gibi vakit geçirmek istediğinizde geçmişteki bütün fedakarlıklarınız komple yok olur. Zaten benimle ilgilenmiyorsun, benimle vakit geçirmiyorsun, bazen de beni sevmiyorsun cümleleri bir standart haline gelir. Onun bir isteğine mantıklı bir sebeple hayır dediğinizde sana yapılan hiçbir şeyi hak etmiyorsun denilerek karakterinize yapılan bir saldırıyla karşılaşabilirsiniz. Bu teknikle sizi öyle bir savunma pozisyonuna sokarlar ki bencil olmadığınızı kanıtlamak için kendinizi daha fazla fedakarlık yaparken bulursunuz. Kanıtlamaya çalıştıkça da kontrolü ona verirsiniz. Bu o kadar uzun süre üzerinizde uyguladıkları bir tekniktir ki yeri gelir bir dakika bile bunun böyle olmaması gerektiğini durup düşünemezsiniz. İçten içe kendinizi suçlarsınız.
Duygularla ne yapacağınızı bilmeyip sert tepkiler verirsiniz. O an durup hayır ya ben haklıyım diye anlatma çabasına girseniz bile hiçbir zaman kazanamazsınız. Manipülatif ebeveynlere yapılan en büyük hata onlara kendinizi anlatmaktır. Sen açıkladıkça o senin argümanlarına karşı daha büyük yeni malzemeler bularak karşına gelir. Teknik 3. Hafızayı çarpıttırma. Yani gaslighting. Ben böyle bir şey demedim. Çok abartıyorsun. Bunu aslında sen dedin. Uyduruyorsun gibi şeyler. En yorucu olanı ise olayların hiç yaşanmamış gibi yansıtması ya da bütün bunların anlamlarının değiştirilmesidir. Ona sınırlarınızı ihlal ettiğini ve bunun sizin kırdığınızı anlattığınızda cevap hiçbir zaman bir anlıyorum olmaz. Sen çok hassassın, ben öyle demek istemedim, yanlış anladın derler ve senin kırgınlığını geçersiz kılarak seni şüphe ettirmek isterler. Bir nevi fail ile mağdurun yerini değiştirirler. Genelde susup oturayım o zaman ben, hiçbir şey yapmayayım, hep haksızım ya gibi uç noktalarda cevaplarla karşılaşırsınız. Bu akşam sessiz sakin kendimle vakit geçirmek istiyorum dersiniz. O bunu beni yalnızlaştırıyorsun, beni dünyadan koparıyorsun, beni kendi başıma bırakıyorsun gibi algılar. Sizin masum ve sağlıklı talebinizi öyle canavarlaştırırlar ki bir süre sonra acaba ben mi suçluyum, ben mi yanlış bir şey yaptım deyip kendi zihninizi sorgulamaya başlarsınız. Belki daha fazla anlayış göstermeye başlar. İstemeseniz bile daha fazla vakit geçirmeye çalışırsınız. Ama sorun şu ki sen anlayış gösterdikçe karşı taraf bunu bir standart haline dönüştürür. Ben bencil olduğum için değil, ruh sağlığımı korumak istediğim için hayır diyorum. Bu kişinin mutluluğunun tek sorumlusu ben değilim demeyi kendinize öğretmeniz gerekiyor. Teknik 4. Sahte empati beklentisi. Kendi isteklerini senin isteklerinin önüne koyup karşısında da empati beklemesi ve siz hayır dediğiniz zaman da sizi anlayışsız olarak etiketlemesi. Bu teknik en sinsisi. Anneniz kendi zevk aldığı, kendi istediği bir şeyi, örneğin her hafta sonu birilerinin gelmesi, bir akrabanın, bir komşunun, sanki siz istiyormuşsunuz gibi sizi eğlendirmek, bir etkinlik yaratmak için sizin <laughs> isteğiniz doğrultusunda bunları yapıyormuş gibi yansıtır. Sizin ne istediğiniz, yalnız kalmayı istiyor olmanız veya kiminle vakit geçirmeyi istiyor istememenizin hiçbir önemi yoktur. Empati yeteneği zaten bu tarz insanlarda yoktur. Ama dışarıdan bakıldığında da düşünceli anne rolünü kimseye kaptırmazlar. Sizin itirazınız ise bu iyilik karşısında bir nankörlük olarak gözükür. Sonuçta sizin için yapıyordur. Ne kadar fikriniz sorulmamış olsa da onların argümanına karşı da söyleyecek bir şey bulamazsınız. Toksik anneler empati kurmazlar. Duygusal olarak ulaşılmazlardır. Çocuklarına görünmez hissettirirler. Duygularını küçümseyerek onlara önemsizsin mesajı verirler. Sınırlarınıza saygı duymazlar. Telefonunuzu karıştırmak isterler, günlüğünüzü okumak isterler. Kapıyı çalmadan çat diye odanıza girerler. Sizi bir nevi nesneleştirip mahremiyetinizi yok ederler. Kendi yaşayamadıklarını sizin üzerinizde yaşamak istedikleri için size baskı kurarlar. Bazen de sevgiyi başarıya, iyi görünmeye eşleyerek Sizi sadece koşullu severler. Sizi kendi gerçekliğinizden şüphe ettirirler, toplum içinde utandırırlar ve en önemlisi asla özür dilemez ve sorumluluk almazlar. Neden ne kadar mantıklı konuşursanız konuşun, günün sonunda siz suçlu hissediyorsunuz. Çünkü karşı tarafın amacı seni anlamak değil. Bu boşuna bir savaş. Onun amacı kendi konfor alanını sağlam tutmak. Hepimiz bir gün karşı tarafın gözlerinin içine bakıp seni anlıyorum, sana çok yüklendim, haklıydın demesini bekliyoruz. O kapanış cümlesi gelirse kendimizi daha iyi hissedeceğimizi düşünüyoruz. Ama gerçek şu ki o cümle hiç gelmeyebilir. Çünkü o cümleyi kurabilecek duygusal kapasiteye sahip olsalardı zaten en başta bunlar hiç yaşanmıyor olurdu. Bazen sınır çizmek karşı tarafın gözünde bencil, hayırsız damgasını yemek demektir. O bu sana etiketleri yapıştırdığında sen hayır ben böyle değilim diye ispatlamaya çalışırsan kontrolü ona verirsin. Sen onun kızı veya oğlu olabilirsin ama onun bir uzvu değilsin. Kendi hayatını yaşamak için onun bir onayına gerek yok. Çünkü zaten bu onay hiçbir zaman gelmeyebilir. Bu onayı ihtiyacın kalmadığında veya gelmeyeceğini kabul ettiğinde gerçek özgürlük başlayacak. Bu beklenti hepimiz için çok insanidir. O kapanış isteği, o anlaşılma isteği. Aslında bu senin bir hatan değil. Görülmeye, anlaşılmaya, o beklediğin adaletin gerçekleşmesine duyulan bir ihtiyaç. En temelinde evladın ebeveyninden beklediği en doğal hakka, yani seni anlıyorum, seni görüyorum ve yaşattıklarım için üzgünüm cümlesine duyduğu özlemdir. Ancak burada çok sert bir gerçekle yüzleşmek gerekiyor. Duygusal olgunluğu olmayan birinden duygusal bir olgunluk hamlesi beklemek, özür, anlama, hak verme gibi anlamsız bir bekleyiştir. Gerçek kapanış annenizin haklıydın demesiyle değil, sizin onun haklıydın diyemeyecek kadar duygusal kapasitesinin sınırlı olduğunu tam olarak idrak ettiğiniz an başlar. Manipülatif ebeveynlerle büyüyen çocuklar hayatta kalmak için hep onların ruh halini okumak ve kendilerini onaylatmak zorunda kalırlar. Seni anlıyorum demesini beklemek aslında hala onun onay mekanizmasına bağlı olduğunuzu gösterir. Sen zaten kendini anladın, yaşadıklarını anlamlandırdın. İster buna manipülasyon de, anlayışsızlık de, sınırınızı ihlal ettiğinizi fark etmeniz. Zaten bunları anlıyor olmanız yeterli. Aslında şu an yaşadığın şey bir nevi o hiç sahip olamadığın anne figüründe tuttuğun bir yas. Sana bağımlı ama duygusal olarak seni beslemeyen bir anne. Ve tabii ki o ideal anneyi özlüyorsun. O ideal anne seni anlıyorum derdi. Ama karşındaki kişi bunu yapamaz. Bu yası yaşamak derinine o kapanış beklentisini de zamanla söndürür. Seni tetikleyecek bir şey söylediğinde zihninde şunu tekrarla. Bu cümle bana ait değil. Bu onun dünyasının bir yansıması. Bugün kendimi korudum. Kaba olmadan sınırlarıma sahip çıktım. Ve en önemlisi başkalarının beni onaylamasına ihtiyacı olmadan bir günümü tamamladım. Aferin bana.
Diyebilirsiniz. Zamanını boşa harcamadığına ve bir noktada sadece bir kez bile olsa önemli olduğuna dair bir kanıt istemek insanidir. Sürekli haksız olmaktan yorulmuşuzdur. Sürekli savaşır gibi hissettirmesinden yorulmuşuzdur. Değerini başkalarına havale ederek varlığını askıya alırsan sırf haklıydın, hatalıydım, özür dilerim cümlesini duymak için. Sırf bunun için ne kadar daha nefesini tutarak arafta gezineceksin. Ama bu bakış açısında eksik olan bir şey var. Başka bir insanı kontrol edemeyeceğin gerçeği. Çoğu zaman kendimizi kontrol etmekte zorlanıyoruz. Neden başka insanları kontrol edebileceğimizi, değiştirebileceğimizi düşünelim ki? En başta sana vermedikleri şeyi şimdi alabileceğini düşündürten ne? Bu bir kontrol illüzyonu. Bunun sana yetmiyor oluşu aslında o kapanışın yaşandığı gerçeğini değiştirmez. Ebeveynlerimiz de aslında duygusal olarak kendilerini yaşayamamış, gerçekleştirememiş insanlar. Onlar da kırılmış küçük kız çocukları. Eleştiriden nefret etmelerinin sebebi bunu onlara o başarısızlıklarını hatırlatıyor olması. Başkalarının onayına muhtaçtırlar. Çünkü içlerinde hala annesinden onay bekleyen o küçük kız çocuğu yatıyordur. Toksik bir anneyle büyümenin etkileri düşük özgüven, karar verme güçlüğü, sınır çizememe, hayır diyememe, kendini ihmal etme, başkalarına aşırı bağımlı olma veya tamamen kopuk olma gibi felaketlerle sonuçlanabilir. Bütün bu etkileri fark edip, kabul edip, <laughs> geçmişin yasını tutup ileriye bakmak gerekiyor. Ve bir psikoloğa gidip bu etkileri detaylı şekilde konuşup, duygularınızı aktarıp bir çıkış yolu bulmanız gerekiyor. Ama daha kısa vadeli <laughs> kendi içimizde yapabileceğimiz neler var biraz bunu konuşalım. Dediğimiz gibi bu ebeveynin yasını tutun ve kendi kapanışınızı yapın. Bunu kabul edin. Artık değişmeyeceklerini ve hiçbir şey anlatamayacağınızı. Ve bir yetişkinsiniz artık. Kendi ebeveyniniz olabilirsiniz. Alamadığınız o duygusal desteği kendinize verin. Kendinizi sevin ve kendinizi onaylayın. Kendi ihtiyaçlarınızı karşılamayı önceliklendirin. Ve durup şu an neye ihtiyacım var sorusunu sıklıkla sorun. Çünkü duygularınızı görmemeye alışıyorsunuz bir yerden sonra. O yüzden tekrar kendinize dönmek de birçok şeyin çaresi olacak. Ve sağlıklı, sağlam sınırlar çizmeyi unutmayın. Ben nerede başlıyorum ve nerede bitiyorum? Bunu iyice bir anlamaya çalışın. Kendinizi korumaya çalışmak kaba olmak demek değildir. Ve hayır demeyi öğrenin. Gerek annenize, gerek de başka insanlara. O sınırları zorlayacaklardır. Ama siz yine de kendi sınırlarınızı çizip orada sağlam bir şekilde durmayı öğrenin. Çoğu insan ebeveynine benzememek için kaçarken, başarısızlıktan kaçarken başarıyla da ne yapabileceğini bilemez. Yani sevilmeyi, korunmayı kabul etmek gerekiyor. Bunun üzerine biraz çalışmanız gerekiyor. Size iyi davranan insanları görünce onlardan kaçmak, bu ilişkilerden kaçmak, toksik ilişkileri kovalamak, kendinizi değersiz hissettireceğiniz ortamlarda bulunmak. Bunlar biraz alışık olduğumuz taraflar olabilir. Ama değer görmeyi bilmek, bu insanları hayatımıza çekmek, o başarıyı hayatımıza çekmek, bu alanlarda ne yapabileceğimizi öğrenmek de gerekiyor. Ve diğer bir adım da İnsanların söylediklerinin, ebeveyninizin söylediklerinin sizin bir gerçeğiniz olmadığını kabul etmek. Söyledikleri şeylerin yanlış olabileceğini kabul etmek ve bunu görebilmek. Yalanlar ancak siz onlara inandığınız zaman güç kazanırlar. O yüzden sorgulamayı asla bırakmayın. Diğer bir seçenek de hala onun çatısı altında yaşıyorsanız o evden çıkın derdim ama bu maalesef ki birçoğumuz için mümkün değil. Eğer çıkamıyorsanız da sabırlı olun, saygılı kalın, tepki vermeyin, nezaketle susturun. Kışkırtmalarına yanıt vermemeye çalışın. Çünkü zaten başarabilseydiniz bu zamana kadar başarırdınız. Artık savaşmayı bırakın. O evin içerisinde de kendi alanınızı yaratabilirsiniz. Sadece biraz sabır gerekiyor. Onlar zaten sizden tepki almak için sürekli dürtüp duruyorlar. Onları kazanmalarına izin vermeyin. Ve sonuncusu affedin. Affetmek karşı tarafı haklı çıkarmak değil. Kendinizi o kancadan kurtarmaktır. Onun da hayatında neler yaşadığını anlamlandırmaya çalışın. Bunu kendiniz için de yapın. Yardım aramaktan korkmayın. Yalnız değilsiniz. Gelin bu video size itekleyici bir güç olsun ve bir çalışma yapalım. Şimdi kendinize bir mektup yazın. Eğer yazmak çok ağır geliyorsa bir ses kaydı alabilirsiniz veya video günlük tutabilirsiniz. Şunu sorun kendinize. Ne söylemelerini umuyordunuz? Biliyorsun işte daha iyisini hak ettiğini, dürüstlüğü, acını görebildiklerini, bunun gibi şeyler. Peki bunları kendine söylemenin bir yolu var mı? Kafanda dolaşan düşünceler ne? Onları dışarı atmanın bir yolu var mı? Kibar olmak zorunda değilsin. Acını, korkunu, aşkını, özlemini hepsini yaz, bağır, çağır. İçinden ne geliyorsa söyle. Bu senin kapanışın, başkasının değil. Nasıl olmasını istiyorsan öyle olacak. Beklediğin o onayı kendine ver. Anlayışla kendini dinle. Ve içinde hiçbir şey kalmayana kadar, tek bir duygu kırıntısı saklı köşelerde kalmayana kadar da bunu dışarıya ver. Başkalarının eylemlerinin seninle ilgili bir sorunla kaynaklandığını varsayabilirsin. Ama insanların yaptıklarını yapmalarının sonsuz sebebi vardır. Gerçek kapanış karşı tarafın itirafı değil, sizin o itirafa olan ihtiyacınızı serbest bırakmanızdır. Kendi hikayenizin sonunu başkasının kalemine bırakmayın. Sevgiyle kalın. Diğer hikayelerde görüşmek üzere.